Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda da yeni nesil diye tabir ettiğimiz <clears throat> e, köklü sayılar tarzında e, sorularla karşınızdayım. Evet, e, sorumuz, birinci sorumuz kök A, A çarpı kök A şeklinde yazılan sayılara kareci sayılar denilmektedir. Örneğin kök sekiz iki çarpı kök iki şeklinde yazılabildiğinden sekiz sayısı bir kareci sayıdır. Bu bilgilere göre iki basamaklı en küçük, şey pardon en büyük kareci sayı ile en e, üç basamaklı en küçük kareci sayının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu e, ÖSYM'nin sevdiği bir soru kalıbı. Özellikle bir e, tanım veriliyor. Tanıma uygun soru soruluyor. Yani okuduğunu anlayarak soruyu çözüyor. Yani Türkçe ile matematiği bir nevi birleştirmiş oluyor. Şimdi biz şu ifadeyi inceleyecek olursak. Şimdi kök A dediğimiz ifade A kök A'ya eşitmiş. Şu kök A'yı içeriye alırsak arkadaşlar A'nın karesi çarpı A diye yazdığımızda ifademiz ne oluyor? A'nın küpü oluyor. Yani bizim şuradaki büyük A diye yazdığımız sayı herhangi bir sayının tam küpü olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi buna göre küp olan sayıları e, bir değerlendirelim arkadaşlar. E, en küçük olarak yazacağımız sayı ki biri zaten yazmaya gerekiyor. ikiyi de burada örnek vermiş ama yine de yazayım. ikinin küpünü düşünürsek ikinin küpü ne yapar? sekiz yapar. sekizi de kök dışına yazdığımız zaman iki kök iki diye yazabiliyoruz arkadaşlar. iki zaten dışarıya çıkmıyor. üçe bakalım. üçün küpü ki üçün küpü yirmi yedi. yirmi yediyi de dokuz çarpı üç yazarsak üç kök üç diye yazıyoruz. Evet, bu da bir kareci sayı oluyor. dördün küpüne bakalım. dördün küpü altmış dört yapıyor. altmış dörtte arkadaşlar <clears throat> kök dışına direkt çıkar. Ha şöyle de yazma şansımız var. dört kök dört on altı çarpı dörtten ama dört tekrar dışarıya çıktığı için ne olur? Cevabımız direkt sekiz oluyor. O halde e, altmış dört sayısı bir kareci sayı olmuyor. Çünkü tanıma uygun verilmiyor. Peki sonra devam edelim. beşin küpü. beşin küpü ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi beş ki üç basamaklı bir sayı. O halde bu ifade sağlıyor mu? Buna bakalım. yüz yirmi beşi beş çarpı yirmi beş yazdığımızda beş kök beş diye yazabiliyoruz. O halde yüz yirmi beş sayısı üç basamaklı en küçük sayı oluyor. O halde yüz yirmi beş üç basamaklı en küçük kareci sayı. Peki iki basamaklı en büyüğü soru. iki basamaklı en büyüğü normal altmış dört olması gerekiyor ama altmış dört bu tanıma uygun olmadığı için neyi kullanmak zorundayız? yirmi yediyi. O halde yirmi yediyi alırsak yirmi yedi iki basamaklı en küçük, pardon büyük sayı.
Kareli sayı. Bize bu ikisinin toplamı istiyor. İkisini toplarsak arkadaşlar iki yüz elli iki olduğunu görüyoruz. Evet, burada dikkat etmeniz gereken altmış dördü almayacaksınız. Eğer altmış dördü aldığınız zaman ikisinin toplamı karşısına çıkacak. Cevap e, yüz yirmi beş ile altmış dördün toplamı olur ki o zannedersem iki yüz seksen dokuz yapar. İşlemimiz yanlış olmuş olur. Evet, bir başka sorumuza devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Yine biraz sembollerle süslenmiş bir soru kalıbı. Ee, kök içerisinde kutu A var. Kutunun üzerinde bir B sayısı, bir kutu A ifadesi tarif edilmiş. Burada kutuların ne anlama geldiği aşağıda tarif edilmiş. Eğer kutunun içerisinde bir sayı varsa o sayının karesi olarak çıkıyormuş. Kutunun üzerinde bir herhangi bir sayı varsa bu defa kutunun içindeki sayıyla üzerindeki sayı çarpılırmış diye tarif edilmiş. Buna göre e, A'nın ve B'nin değerleri verilmiş. beş eksi iki kök altı, beş artı iki kök altının karekökleri olacak şekilde tanımlanmış. Buna göre A ve B yerine bu sayıları yazdığımızda x hangi değeri alır diyor. Şimdi x de normal şartlarda özel köktür arkadaşlar. Özel köktür ama e, biz bu ifadelerden A'nın değerini bir hesaplamaya çalışalım. A'nın değerini hesaplamak istersek A ne olacak? Kök içerisinde. Şey pardon, kutu içerisinde yazılıp beş eksi iki kök altının kökünün kutu halindeki değerine bakıyoruz. Evet, bu durumda ne olması gerekiyormuş? İçindeki sayının karesi, yani beş eksi iki kök altının kare kökünün bize karesini soruyor demektir. Şunu kare kök olarak yaptığımızda beş eksi iki kök altı diye bulmuş olduk. Neyi? Kök A, işte kutu A sayısını. Kutu B sayısını da bulalım çünkü o burada lazım olacak bize. Evet, kutu B'de B'de bunun eksilisi, şey artılısı beş artı iki kök altının kare kökünü kutu içerisinde işleme tabi tuttuğumuzda beş artı iki kök altının karesinin, pardon kare kökünün karesi olarak karşımıza çıkıyor. O halde kare kare kökü götürürse bu da beş artı iki kök altı olarak yazabiliyoruz. Peki bir de A üssü B olduğu duruma bakalım kutu içerisinde. A'nın B şeklinde yazıldığı durum. A sayımız beş eksi iki kök altının kare kökü. Bunu kutu içerisinde üst kısımda da B yazacağız. B dediğimiz ifadede bunun kök içerisinde artılısı beş artı iki kök altının kökü. Evet, bu durumda ne yapıyor arkadaşlar? A ile B'yi çarp, yani bu iki sayıyı çarpacağız. beş eksi iki kök altının ve beş artı iki kök altının çarpılması gerekiyor. Şimdi burada dikkat edersek köklerin derecesi aynı olduğu için bunu tek kökte yazabiliriz. beş eksi iki kök altı ile beş artı iki kök altının çarpımının karekökü. Şu iki sayıya da dikkat edersek bunlar nedir? Eşlenik. Eşlenik ifadeleri hatırlayalım. Eşlenik ifadelerde iki kare farkının açılımı gibi kullanabiliriz. beşin karesi yirmi beş. Eksi iki kök altının karesi. iki kök altının karesi dört çarpı altıdan yirmi dört. Bir de dışarıda karekökü var. O halde bu ifade ne çıkar? yirmi beş eksi yirmi dörtten bir, kök bir de bir arkadaşlar. Evet, buna göre biz istediğimiz sayıları bulduk. Bakın şu ifademiz kutu A'ya, şu ifademiz kutu B'ye, bir sayısı da kutu içerisinde A üssü B'ye karşılık geliyor. Şimdi biz bunu değerini getirip X'te yazıp hesaplamasını yapalım. Şimdi X dediğimiz ifade kutu içerisinde, şey pardon kök içerisinde kutu A. Kutu A dediğimiz ne? beş eksi iki kök altı bulduk. Eksi A üssü B, A üssü B'de bir bulmuştuk. bir artı kutu B, kutu B'yi de bulduk arkadaşlar. O da beş artı iki kök altı idi. Bunun hepsinin karekökü. Evet, bu işlemi yapacak olursak iki kök altılar artı eksi olduğu için giderse x dediğimiz ifade beş, beş, on, bir çıkar. Kök dokuza karşılık geliyormuş. O da ne oluyor? üç çıkıyormuş arkadaşlar. Evet, zor gibi gözüken, karmaşık gibi gözüken bir soru. Ama e, birazcık şöyle köklü sayılarla haşır neşir olduğunuz zaman gayet basit bir soru oluyor arkadaşlar. Evet, bir e, diğer sorumuz <clears throat> e, problem tipinde gelmiş. Ee, Emre'nin boy uzunluğu yüz altmış santimetre, bir kutunun yüksekliği de kök beş desimetredir. Bu kutulardan en az kaç tanesi üst üste konulursa kutuların toplam yüksekliği Emre'nin boyunu geçer. Yani bu kutulardan biz birkaç tanesini üst üste koyduğumuzda şu mesafenin Emre'nin boyunu geçmesi lazım. Şimdi bu desimetre verilmiş, bu santimetre verilmiş. O halde bunu desimetre yapalım, bir defa eşitlemiş olalım. on altı desimetre yazabiliriz Emre'nin boyunu. Peki <clears throat> biz burada şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kök beş sayısı ile kaç tanesini dediğine göre herhangi bir sayıyı çarptığımızda ne olması lazım? Bunun kesinlikle bu ifadenin büyük olması gerekiyor on altıdan. O halde kök beşin burada tabii yaklaşık değerini bilmek gerekiyor. Ee, onu tahmin edebilirsin. ikiden büyük bir değer ama bunu bilmenizde fayda var. Ben size birkaç değer ki onları da zaman kazanacağı için bilin derim. Kök beş sayısı iki virgül yirmi üç sayısına eşittir yaklaşık değeri. Evet, buradan biz kök beş ile Ee, ki bunu ne dedik? iki virgül yirmi üç demiştik. iki virgül yirmi üç ile e, hangi sayıyı çarparsak on altıdan büyük olan bir değeri buluruz. Eğer iki ile çarpsaydık tam on altı eşit olurdu ama iki olmadığına göre bu ifadeyi kaçla çarpmak gerekir arkadaşlar? on altıyı elde edebilmek için, on altıdan büyük bir değer elde edebilmek için e, yedi ile çarparsak olmaz. Mecburen ister istemez sekiz ile çarpmamız lazım. Hatta çarptığınız zaman değerin on iki, sekiz, on altı küsürlü bir değer çıkar. Küsurat kısmı da var. Önemli değil. Onu istemiyorum ben. on altıya geçiyor. O halde sekiz ile çarptığıma göre bu kutudan kaç tanesini yan yana üst üste koymam gerekiyor? sekiz tanesini üst üste koyduğumda Emre'nin boyunu geçmiş oluyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Zaten şıkları da incelerseniz diğerlerinin olmadığını görürsünüz. Evet. <clears throat> Bir başka sorumuz bir sınav sorusu. İki bölmeli dikdörtgene prizması şeklinde bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre, üst bölmesi ise sıfır virgül beş metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesinin üzerine e, uğur böceği şeklinde bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Evet, gözüküyor. Buna göre yapıştırılan süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerin hangisi olabilir? Yani az önce de ifade ettim, burada köklü sayıların yaklaşık değerlerini bilmeniz gerekiyor. Bakın biz süsü şu mesafeye koymuşuz arkadaşlar. Yani şuradaki mesafe ne olabilir? Bize bunu istiyor. Şimdi e, buzdolabını incelediğimizde X dediğimiz yüksekliğin kesinlikle bir buçuk metre alt kısım olduğuna göre bir buçuktan büyük olacak. iki metreyi de geçemez zaten, en mesafe en yüksek iki metre olduğuna göre şunun tamamı da iki metre yapıyor. O halde X dediğimiz değerin bir buçukla iki metre arasında olacak olması gerekiyor. Şimdi az önce söyledim, e, kök beşi ifade etmiştik ama burada özellikle kök ikinin yaklaşık değerini bilmeniz gerekir arkadaşlar. bir virgül kırk birdir yaklaşık değeri. E, kök üçün yaklaşık değeri ki bunu da bilmeniz de gerekiyor. bir virgül yetmiş üçtür. Kök beşin yaklaşık değeri az önce söylemiştim iki virgül yirmi üç. Şimdi e, bu değerleri bilirseniz diğerlerine çok da gerek yok. Zaten bunlar e, tahminen ikiden büyük gibi ifade yapabilirsiniz ama bunlar bize yeterli. Peki o halde e, bizim yazacağımız uzaklık ya da bulacağımız uzaklık bir buçuk ile iki arasında olacak. bir buçuk ile iki arasında olan ifadeye baktığımız zaman bakın neyi buluyoruz? Kök üç sayısını. Kök üç sayısının ki yaklaşık değerinin bir virgül yetmiş üç olduğunu gördük. Bu kesinlikle ikiden küçüktür ve kesinlikle bir buçuktan da büyüktür. O halde e, yerden yüksekliğimiz x'in ne olması gerekiyor? Kök üç olması gerekiyor. Seçenekleri incelediğimiz zaman B şıkkı, işte A şıkkında bir virgül kırk bir, bir virgül kırk bir şuraya aşağıdaki değer. Kök beş iki virgül üç yukarıya geliyor. Zaten diğerleri hepten büyük olduğu için cevabımız B seçeneği oluyor. Sınav sorusuydu. Gayet basit bir soru. Sadece şu değerleri bilmeniz yeterli arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir başka soruya bakalım. Karayolunda bulunan bir tünel girişinde bulunan tabelanın görüntüsü aşağıdaki gibidir. Evet, bir tünel girişi, tünel girişinde dört buçuk. Bu ne demek? Tünelin yüksekliğinin en fazla dört buçuk metre olduğu ifade ediliyor. Bu tabelaya göre araç yükseklikleri üç kök iki metre, iki kök üç, iki kök beş metre olan araçların hangileri bu tünelden geçebilir? Şimdi az önce söylemiştim arkadaşlar, kök ikinin, e, kök üçün ve kök beşin yaklaşık değerlerini bilmeniz e, size soruyu çözdürür. İşte bir virgül kök ikinin yaklaşık değerinin bir virgül kırk bir olduğunu, kök üçün yaklaşık değerinin bir virgül yetmiş üç olduğunu, kök beşin de yine yaklaşık değerinin iki virgül yirmi üç olduğunu söylemiştik. Şimdi birinci aracı inceleyelim. Birinci aracımız üç kök iki metre yüksekliği varmış. O halde üç ile bir virgül kırk biri çarpalım arkadaşlar. Çarptığımız zaman ikisinin çarpımından elde edeceğimiz değer, e, evet, bir kere üç, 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 dört, on iki, bir, üç, üç, bir değerle dört, dört virgül yirmi üç metre. Peki ikinciye bakalım. İkincisi iki virgül, şey pardon, iki kök üç, yani iki ile bir virgül yetmiş üç çarpacağız. iki, üç, altı, on dört elde var. bir, iki, üç, üç virgül kırk altı metrede buymuş. Üçüncüye bakalım. Üçüncüsü de iki virgül kök beş. O halde iki ile kök beşin yaklaşık değeri iki virgül yirmi üç demiştik. Bu işlemi yaparsak altı, dört, dört, kırk altı, dört virgül kırk altı metre. Ha, şimdi bunlar yaklaşık değerler dedik. Bizim tünelimizin yüksekliğini düşündüğümüz zaman dört buçuk metre olacak. O halde birincisi dört buçuktan küçük geçer arkadaşlar. üç kırk altı zaten geçer. dört kırk altı bu da tam sınırda geçebilir arkadaşlar. Yaklaşık dört elli olsaydı geçemezdi. Bu da geçer. O halde e, hangi araçlar geçebilir? Gördüğünüz üzere üç araç da bu tünelden rahatlıkla geçebilirmiş arkadaşlar. <clears throat>